İşte Arafat Dağı denilen yer burası işte. Arafat.
Hoca, hocam, Şahamettin Hoca. Anlat Arafat Dağı'nı da dinleyelim.
Efendim, hacılarımız yavaş yavaş gelelim bu tarafa. Arafat Dağı dediğimiz Adem ile Havva'nın buluştuğu, onların tevbesinin kabul edildiği mekan, yer. İşte bu tepe bir işaret var, çıkacağız. Burada herkes, her Müslüman istediği duayı yapsın. Kim için dua istiyorsa oğluna, kızına, kardeşine, amcasına neyse ülkemize dua edelim. Milletimize, memleketimize dua edelim. Duaların kabul edildiği, boş çevrilmediği yer, mekan burasıdır. Hazreti Allah inşallah Adem ile Havva'nın duasını kabul ettiği gibi bizim de dualarımızı en iyi şekilde kabul ve karin eylesin diyorum ve devam ediyoruz. Gel. Bu tarafa.
Kalmasın
Rize hacısı kalmasın. Dördüncü kafile Rize hacısı kalmasın. Dördüncü kafile.
Ya Gürcan, buralarda nasip oldu.
Hay ya mübarek.
Aman aman kapat. Ya Gürcan, buralarda nasip oldu.
Hey ya yaşa.
Arafat neydi? Nurdağı. Hira mağarası.
Ya.
İnşallah tekrar nasip eder.
Amin cümlemize.
Kamerayı buradan mı aldınız uçakta?